Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere daha önce şu şekilde bülbül yuvası olarak tabir edilen bir model. Bu şekilde yelek modelinin yapımını anlatmıştım. Bu videomda da sizlere şöyle küçük bir parça olarak başladığım şal modelini anlatacağım. Ee, şu şekilde ben Alize Angora simli bir iple size göstereceğim. Siz Angora tarzı bir iple de yapımına başlayabilirsiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız, yeni gelen arkadaşlarımız abone değilseniz abone ol butonuna basarak abone olup bana destek olursanız sevinirim. Bundan sonraki yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yan tarafında olan zil butonunu da aktif hale getirirseniz yüklenecek olan videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Şimdi şu şekilde ben yedi numara tığ kullanıyorum. Siz elinize ve ipinize uygun bir tığ numarası kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle şu şekilde zincir çekerek başlayacağım. Şunu da şuraya alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Ve ilk zincirimin üzerine batarak şu şekilde bir halka yaptım. Bir zincir çektim, döndüm. Hemen hafif şöyle ipimizi uzaltarak yapmış olduğumuz halkanın içine fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört seferde e, almış olduğumuz fıstığımızı şu şekilde kapatıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz araya ve aynı yuvanın içine bir fıstık daha yapıyoruz. Dörtlü fıstık. üç, dört. Dörtlü fıstığımızı yaptım. Kapattım. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. iki tane fıstık yaptıktan sonra iki fıstığın arasında iki zincir, iki fıstığı yaptıktan sonra üç tane zincir çekip aynı yuvanın içine yine dörtte bir fıstık yapıyoruz. iki, üç ve dört. Bunu da topluyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz ve bir fıstık daha yapıyoruz. bir, iki, üç, dört seferde yapmış olduğumuz fıstık yapıyoruz şu şekilde.
Bir zincir çekiyoruz ve modelimizi ters çeviriyoruz. <clears throat> Pardon. Şimdi şu iki zincir çekmiş olduğumuz araya giriyoruz. Hemen şöyle sabitliyoruz. Bir zincir çekip buraya fıstık yapıyoruz. üç, dörtlü bir fıstık yapıyoruz. Kapıyoruz fıstığımızı. <clears throat> Kusura bakmayın, bazılarının yani rahatsızım biraz. İki zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi bu köşeye iki tane e, dört seferde çekmiş olduğumuz fıstık yaptık. Araya iki zincir çektik. Şunu şöyle altına koyayım da daha net görünecek sanki. Şimdi buraya da bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şurada arada üç zincir çekmiştik. Hemen şu araya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç seferde çekmiş olduğumuz trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip aynı yuvanın içine tekrar üç seferde çekmiş olduğumuz trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Hemen şu kenar kısmında iki fıstık arasına girip fıstık yapıyoruz. Şöyle dört seferde çekmiş, toplamış olduğumuz fıstık yapıyoruz. bir, iki zincir çekip tekrar aynı yuvanın içine bir fıstık daha yapıyoruz. Şöyle fıstığımızı yaptım. Bir zincir çekiyoruz. <clears throat> Hay Allah'ım. Şöyle bir zincir çektik. Hemen şu ara boşluğa girip sabitliyoruz. Daha sonra bir zincir çekiyoruz. Yine şöyle ipimizi uzaltıp şöyle arasına üç, dört, dörtte bir fıstık yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya bir fıstık daha yapıyoruz. Bunlar bizim köşe fıstıklarımız oluyor. Ya siz üç dolayın, dört dolayın, beş dolayın. Arzunuza, isteğinize göre hani daha bir şişkin olmasını istiyorsanız daha farklı da yapabilirsiniz. Ben dört kez doladım. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Burada da üç zincirimiz var altta. Şimdi şurada iki tane trabzanımız var. Bir trabzan yapıp iki zincir çekip bir trabzan yapmıştık. Daha önce yeleklerimizden de e, hatırlarsanız ya da izleyen arkadaşlarımız varsa bilirler ya da izlemeyen arkadaşlarımız varsa o videomu da izleyebilirsiniz. O da aynı şekilde yapıyoruz çünkü aynı e, işlem. Şu şekilde trabzanımızın arkasından şöyle tığımızdan şöyle arkadan giriyoruz. Hemen şuraya ilk trabzanımızın içine pardon şöyle trabzanlar yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımızı bir trabzanımızın arasına girerek yaptık. Şimdi arada zincir yok. Yine bu şekilde. Şimdi bu trabzanımızı şu şekilde alıyoruz. Onu da şu şekilde arkasından girip şöyle onu da trabzan yapıyoruz. Aynı şekilde üçlü bir trabzan ve beş tane, beş adet, pardon, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve şu kenar köşedeki şöyle bakın, fıstıklarımız bu şekilde su taşı şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya fıstık yaparak devam ediyoruz. Yine böyle dört seferde toplamış olduğumuz araya iki zincir, bir fıstık, bu şekilde bir zincir, hemen şöyle şu araya girdik, bir zincir, ipimizi uzattıp fıstık. Bu köşe kısımlarını aynen bu şekilde her sıramızda bu şekilde yapıyoruz ki bu değişmiyor. iki ve dört. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. Şimdi şurada üç tane zincir çekmiştik biraz sırada. Bu üç zincir çekmiş olduğumuz yere şu şekilde girip üçlü üç seferde çekmiş olduğumuz trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz araya. Aynı yere yine aynı şekilde üçlü bir trabzan yapıp şu şekilde yuvalar hazırlıyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Şimdi şu önümüzde trabzan var. Trabzanımızın hemen arka kısmında şöyle üç zincir çekip de trabzan yapmış olduğum şu üç zincir şuraya hemen girip şurada şöyle bir fıstık yapıyoruz. İpimizi uzatıp iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Orta fıstıklarımızı yedi yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine bakın şurada şu trabzan yapmış olduğumuz yerine hemen şöyle yan tarafına üç zincir çekmiştik. Hemen oraya geçiş yapıyoruz. Oraya da yine aynı şekilde üç seferde çekmiş olduğumuz üçlü bir trabzan yapıyoruz. Araya üç zincir. Tekrardan bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve şu köşe kısmına geldik. Köşe kısmında da iki, üç ve dört. dört seferde doldurmuş şekilde iki, üç. Köşeler aynı şekilde devam ediyor. iki, üç ve dört. Şu şekilde bir zincir çekip dönüyoruz ve yine aynı şekilde kenar kısmımıza giriyoruz. Bir zincir çekip fıstık yapıyoruz. üç, dört. Şu şekilde bakın. Birinci yuvamız bülbül yuvamız oldu. Şimdi burada bir yaptık. Şurada iki tane yuva hazırlamıştık. Ee, diğer sıramızda üç olacak. Pardon, iki olacak. bir, iki zincir çektim. Bu fıstıklarımızı yaparken kenar kısımlarda aralara iki zincir, sadece şu ara kısımlar üç zincir oluyor. bir, iki, üç, dört yapıyoruz. Topluyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve şu altta yaptığımız şeyin aynısını şu şekilde bakın alıyoruz. Şöyle trabzanımıza şöyle üçlü bir trabzan ve beş tane üçlü trabzan. iki, üç, dört ve beş. Bu şekilde tekrar arada zincir yok. Yine diğer trabzanımıza geldik. Onu da şu şekilde şöyle trabzanlarımızı yapıyoruz. üç, dört ve beş. Bakın şu şekilde trabzanlarımızın üzerlerine yaptık. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Diğer bir trabzanımıza şu şekilde. Şu fıstığı atlıyoruz. Hemen şu e, trabzanımıza geçiş yapıyoruz. Şöyle bir, iki üç, dört ve beş. Hemen diğer trabzanımıza geçiyoruz. Arada zincir yok. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşinci trabzanımızı yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekiyorum ve köşe kısmındaki fıstıklarıma geldim. Şu şekilde e, köşe kısmındaki fıstıklarıma şu şekilde girip hemen şöyle bir fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. dört seferde çekmiş olduğum fıstık. Kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve tekrar bir fıstık. üç, dört. Kapattım. Bir zincir çektim, döndüm ve hemen şu zincir çekmiş olduğum şu araya yuvaya girip şu şekilde sabitleyip bir zincir çektim. Bu şekilde tekrardan fıstıklarımı yapacağım. Fıstık yapıldığı için ipler çok çabuk ilerliyor. Şu şekilde ipimi uzattım. bir, iki, üç ve dört. dört kere yaptım, kapattım. iki zincir çektim ve aynı yuvaya tekrar bir, iki, üç ve dört yaptım. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi burada fıstıklarımızı yaparken yuvalarımızı hazırlayacağız. üç zincirimi çektim. Şu altta üç zincir çekmiş olduğum yere girip şu şekilde trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. üç seferde çekmiş olduğum üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve bakın bu trabzanlarımızın arka tarafındaki şu şekilde şurada üç zincirimiz var. Hemen şuraya girip çok da uzun olmayan iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi seferde çekmiş olduğum şu şekilde bakın fıstık. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şu trabzanlarımızın yan tarafı. Şurası değil. Trabzanlarımızı yapmıştık. Şuradaki ara boşluk şuraya hemen üç zincirin olduğu yere şuraya girerek şöyle Üçlü bir trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Trabzanlarımızın hemen şu arka kısmındaki şu üç zincir olan yere fıstık yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç zincir. Hemen şu köşe kısmına geldik. Burada trabzan yapıyoruz. üç zincir çekip yine aynı yere üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve köşe kısmına geldik. üç, dört yapıyoruz. Topluyoruz. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan yapıyoruz. dört ve topladım. Arkadan görünümü böyle, önden görünümü de bakın şöyle bu şekilde. Şurada bir taneydi. Bir sıramızda bakın iki tane oldu. Şimdi buraya e, fıstıklarımızı yaparken yuvalar hazırlıyoruz. E, yuvalarımızı yaparken fıstıklarımız üzerine atlayarak geçiyoruz. Şimdi bir iken iki oldu, iki iken üç oldu. Daha sonra dört, beş bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. E, bu sıramızda göstereyim size. Şimdi bir zincirimi çektim, döndüm. Hemen şöyle yuvanın içine girdim. Bir zincir çektim. Dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç, dört. Yaptım, kapattım. Bir, iki zincir çekiyorum. Ve yine iki, üç, dört yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi yapmış olduğumuz yuvalara şu şekilde şöyle giriyoruz. Trabzanlar yapıyoruz. Üzerine almamışım. Şu şekilde girip şöyle bir, iki, üç seferde çıktığımız trabzanlar yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Şu şekilde diğer trabzanıma geçtim. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yuvaya geldim. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet, diğer trabzanıma bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç zincir çektik. En son köşe şu yuvaya bir, iki, dört ve beş. Şimdi trabzanımızın diğer tarafına şöyle geçiş yaptım. Burada yaparken biraz zorlanabilirsiniz de. Ama zevkli ve e, çabuk da ilerleyen bir model arkadaşlar. Çok da şık duruyor. Şöyle bakın. Bakın bir, iki ve üç oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen köşe kısmına geldim. bir, iki, üç, dört. Hemen şu şekilde fıstığımı kapattım. iki zincir çektim. Yine dörtlü fıstık yapıyorum. üç, dörtlü fıstığımı da yaptım. Bir zincir çektim, döndüm ve yuvanın içine girdim. Bir zincir çektim. Bakın arkadan görünümü bu şekilde, önden görünümü de bu şekilde. Şimdi fıstıklarımızı yapacağız. Aradaki fıstıklarımızı. Bunu da göstereyim bu sırayı da. bir, iki, üç, dört. Köşe fıstığımı birini yaptım.
İki zincir çektim. Yine köşe kısmındaki fıstığımın diğerini yapıyorum. Kapadım fıstığımı. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şurada köşe kısmında trabzan yapıp bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine trabzan yapıyorum ve yuvalar hazırlıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şu trabzanımın arka tarafındaki şöyle zincire girip bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şu trabzanlarımın yanındaki hemen şöyle zincirin üzerine geldim. bir, iki, üç zincir çektim. Yine üçlü bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanlarımın arka tarafındaki şöyle zincirin şu araya girip bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedili bir fıstık yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen şu trabzanlarımın yanındaki zincirin şu araya girdim. Bir trabzan yaptım. üç zincir, bir trabzan. Buraları bildiğiniz için çabuk çabuk gidiyorum. Zaten bir alt sıralarda da aynı şekilde yapmıştık. üç zincir çekiyorum. Hemen şu trabzanın arka tarafındaki şöyle zincirin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Şu şekilde yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine köşede şurada yuva hazırlıyorum. Fıstıklarımızı yaparken yuvalarımızı hazırlıyoruz. Trabzanlarımızı yaparken de alt trabzanları yaparken de fıstıkların üzerlerinden geçiş yapıyoruz. Yine köşe fıstığıma geldim. iki, üç, dört. Köşeler dediğim gibi dörtlü fıstık, iki zincir. Yine dörtlü fıstık. iki, üç ve dört. Bir zincir çektim ve bakın bu sıramızda bitti. Fıstıklarımızı yaparken dediğim gibi yuvalar hazırlıyoruz ve e, bu alt kısımları yaparken de fıstıkların üzerlerinden atlıyoruz üst zincir çekip. E, yeleğimde de aynı modeldi ama yeleğimde bir farklı şey, hani şuralar e, kasma yapmasın, çünkü bunlar şu şekilde genişleme yaptığı için yelekte genişleme yapması için yapmaması için kenar kısımları sadece trabzan olarak yapıyorduk. E, bu yelek modelimin de anlatımı mevcut. E, bunu da E, aynı şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar videolarımdan. Bir önceki videomu izlerseniz. Ee, istediğiniz, dilediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Bakın ben bu aynı yeleğin e, ipine yakın bir renkte. Ondan yaptım. Şu da şöyle simli bir ip. <clears throat> Siz dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şal olarak bire bir metre olarak yapılıyor. Buradan şöyle şu şekilde uzatarak devam ederek dilediğiniz boyutlarda güzel şöyle çeyizlik, gelinlik, kendinize, e, sevdiklerinize yapabileceğiniz, e, yapıp da satabileceğiniz bir model arkadaşlar. Bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip de e, destek verdiyseniz çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve e, buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yapacak olan arkadaşlarımıza da e, kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Bay bay.